Olaylar nasıl başlıyordu? Şu Devran'ın teorem ispatlama sahnesiyle değil mi? Orada ilginç bir detay vardı sanki, hatırlıyor musun?
Tahtanın başında duruyor, herkes nefesini tutmuş bekliyor, o Amerikalı heyet falan sabırsızlanıyor ama bizimki tek bir harf bile yazmıyor tahtaya. Tam o sırada kız arkadaşı Esme koşarak salona giriyor ve Devran onu görünce birdenbire şifreyi çözüyor, tahtayı doldurmaya başlıyor. Sanki ilham perisi gelmiş gibi bir andı.
Bu bile aslında Devran'ın karakteri hakkında, yani motivasyonları hakkında bir şeyler söylüyordu. Başarısının bile ne kadar kişisel bağlara, duygusal durumlara endeksli olduğunu gösteriyordu bir nevi. Neyse, teorem ispatlandı, alkışlar koptu, 1 milyon dolar, Harvard, her şey rüya gibi gidiyor. Ama sonra basın toplantısı.
İşte orası fitili ateşleyen yer oldu. Bir gazeteci kalkıp soruyor, bu matematik yeteneği aileden mi geliyor, nasıl fark edildi? Bu soru Devran'ı alıp ta geçmişe götürüyor, babasının onu çocukken nasıl kullandığını, onun üzerinden nasıl paralar kazandığını, insanları dolandırdığını falan hatırlıyor ve tabii o terk edilişi, İskender'in tüm aileyi bırakıp gidişini. İnsan şunu düşünüyor, İskender neden böyle dahi bir çocuğu bırakıp gitti ki yani?